Akvaryum dünyasında doğanın döngüsüne tanık olmak hem şaşırtıcı hem de biraz ürkütücü olabilir. Bir lepistesin hayatını kaybettiği durumda, akvaryumdaki diğer canlılar hemen bir temizlik ekibi gibi devreye girer. Karidesler ve salyangozlar, akvaryumda organik atıkları tüketmek için harika canlılardır ve bu durum bir istisna değildir. O an, karidesler genelde hızlı bir şekilde harekete geçer. Hassas antenleriyle ölü lepistesin yerini tespit ederler ve grup halinde yaklaşırlar. Küçük ayaklarıyla lepistesin yüzeyine tutunarak yumuşak dokuları yemeye başlarlar. Onların minik, keskin hareketleri akvaryumdaki temizlik işine ne kadar uyumlu olduklarını gösterir. Salyangozlar ise daha ağır hareket eder ama sabırlıdırlar. Genellikle karideslerin ardından gelirler ve lepistesin etrafında dolanarak kalan artıklarla ilgilenirler. Salyangozun dili gibi çalışan radulası, yüzeyden yemeyi mümkün kılar. Bu durum, doğal bir temizlik ve besin geri dönüşümünün kusursuz bir örneğini gözler önüne serer. Bu olay her ne kadar duygusal olarak rahatsız edici görünebilse de, akvaryumdaki canlıların bu davranışları, doğadaki döngünün bir yansımasıdır. Ölen balık, diğer canlılar için bir besin kaynağına dönüşerek akvaryumun ekolojik dengesi korunmuş olur.